Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bugün en büyük bayramdır, bayramdır. Kutlu olsun, kutlu olsun, kutlu olsun, kutlu olsun.
Danıştay Milli Eğitim Bakanlığı'nın 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın sadece okullarda kutlanmasına ilişkin genelgesi için yürütmeyi durdurma kararı aldı.
Bence hukuki bir karardır.
Ekonomiden memnun musun?
Ekonomiden memnun değilim. Memnun değilim çünkü ben bir üniversite son sınıf öğrencisiyim. 2 ay önce memleketten buraya geldim çalışmak için. Hala işsizim, hala hiçbir şey bulamadım.
Birçok arkadaşımız istihdam sorunu yaşıyor.
Sevgili kardeşim, öncelikle en çok istihdamı yapan bizim iktidarımızdır. Kalifikasyon noktasında kendini ispatlıyorsa bir genç iş bulur.
Cumhurbaşkanı ve AKP lideri Erdoğan bir yayın yapmıştı.
Yayını beğenmeyenlerin sayısı da rekor kırdı. Video konferansa 356 bin dislike katıldı.
Niçin YouTube? Niçin Twitter? Niçin Netflix? Bu millete, bu ülkeye bu tür mecralar yakışmıyor. Biz bu tür sosyal medya mecralarının tamamen kaldırılmasını, kontrol edilmesini istiyoruz.
Vallahi selekti.
Ve yeni bir parti Türk siyasi hayatımıza girdi.
Gençlerimiz için, gençlerimizle beraber yola çıktık. Ve biz gençlerle yan yana yürümüyoruz arkadaşlar. Biz gençlerimizin arkasından yürüyoruz.
Yani bu gençler yeşil kart aldım diye bu kadar sevinmesi bu normal bir şey mi?
Önümüzdeki ilk seçimde bu ülke bu kabustan uyanacak. İlk seçimin sonucu Türkiye için gerçek bir bayram havası olacak.